Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Alper. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber nasıl hileli Brawl Stars indirilir onu göstereceğim sizlere. Hemen like attıysanız, abone olduysanız ben hemen videoya geçiyorum. Sizi bekletmiyorum. Evet, hemen Google'a girdiğimizde ne yapıyorum lan ben? Brawl Stars APK yazıyoruz. Sizin için yazıyorum ben tekrar. Yazıyoruz. Arıyor, giriyoruz. Sonra orada oyun indir club var. Buna giriyoruz. Öbürlerine olmadı, ben denedim. Bu en alttaki normal sürümü, hiçbir hilesi falan yok. En üstteki online oynayamıyorsunuz. Başka karakterler falan var. Belki sonra bir sonraki videomda da onu gösteririm sizlere. Ortadakini indireceğim ben. Nos Brawl'ı indireceğim. Buradan download'a basıyoruz. Tamam dedim. Şimdi indiriyor arkadaşlar. Ben sizi bekletmemek için hemen indirsin, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, yüklendi, gördüğünüz gibi burada çıktı. Evet, indiriyorum. İndir. İndiriyor şimdi. Hadi bakalım indirebileceğim mi? İnternetten de uzanmıyor. Yavaş. İnternet fazla çekmiyor. O yüzden yavaş indiriyor biraz. İnşallah bugün indirecek. Bekliyoruz. Installing. Tamam, açıldı. Hatta isterseniz güvenli güvensiz mi diye tarasın. Telefon secure. Güvenli yani. Güvenli anlamına geliyor. Buradan oyunumuza girelim hemen. Şöyle çekeyim. He. Şuradan sesini kısayım da benim ses gelsin. Yoksa benim sesim arkadan gelmiyor bazen. Aç hadi. Benim eski hesabım bakın bu. Eski hesap benim. Bir kere indirdiydim. Eski hesap. Burada arkadaşlar sınırsız elmasınız var. Her maçta girdiğinizde, oyuna girdiğinizde falan yenileniyor, 1 milyon oluyor. Şunu açınca bütün karakterleri açıyor. Bunu açınca da bütün karakterlerin seviyesini maxlıyor. Şimdi bir Sandy ile maç girelim. Yalnız Yıldız'da. İnşallah iyi oynayabileceğiz. İnternet kötü olmaz. İnternet o zaman çünkü dediğim gibi hadi eşleştirmeyi bazen böyle zor bulabiliyor. Ama yine sonunda bulur yani. Evet, 20 saniyeden geri sayım başladı. 5, 4, 3, 2, 1. Evet, oyuna girdi.
Bir de Brawl Stars'a gelecek şeyleri falan önceden de burada görebiliyorsunuz. Öyle bir güzel yanı var. Evet, internet kötü. Tamam, düzeldi. Kötü yine. Tamam, oynayabiliyoruz. Lu. Oğlum vursana. Vur. Hayır ya. Yok, olmaz ki böyle bir şey. Bir de bunda dostluk maçı açınca botları kapatamıyorsunuz. Oynayamıyorsunuz öyle. Ona söyleyeyim buradan. Hadi abi. Hadi vur. Vur. Hayır. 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 Hayır ama hayır. Hayır. Olmaz ki böyle bir şey. Olmaz. Haksızlık, daha hiçbir kill alamadım internet yüzünden. Kimseyi öldüremedim daha ya. Yazıklar olsun. Gel. Tamam. Tamam. Güzel. Şuradan aksesuar bas. Tamam. Seviyesi max olmayan bir Surge. 2 seviye Surge. Öldür. Şuradan bir kaybolayım ben. Ben bir şuradan Tera'ya gidiyorum. Hoppala. Lan. Lu sakin. Lu sakin. Anlaşabiliriz. Sakin. Alo. Lan. Oğlum ya. En son birkaç vuruşundan sonra donduruyor ya. Onu hep unutuyorum. Diyorum bu nasıl donduruyor beni. Ben şuradan bir kayboluyorum. Kötü yere attık biraz ama. Evet, Nani. Nani. Oo. Öl. Abi hayır. Hayır. Hayır ama ya. 35 saniye kaldı. Devam. İkinciyiz, çok iyi. İkinciyiz. Şuna Frank var. Lou var. Frank beni alacak herhalde. Lan ulti boşa gitti ya. Lou gerçekten güzel karakter. Bence. Pek az vuruyor ama ultisi iş yapıyor. Şurada bir Mr. P var. Mr. P'yi öldüreyim, bekleyin abi. Maç bitene kadar hadi. Hadi. Üçüncüyüm hala. İkinci olmam gerekiyor tam benim. Evet, bitti maç. Artı 40 kupa verdi. Böyle kupayı da fazladan veriyor. Haberiniz olsun, söyleyeyim. Evet, oyun böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Video beğendiyseniz like atın, kanala abone olun ve bildirimleri açın. Kanalımı ve videolarımı arkadaşlarınızla paylaşın. Bu güzel bilgilerden onlar da yararlansın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay.